YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda çikolata sevenlerin bayılacağı ürünleri derledik. Videomuza çikolata paketi görünümünde bir nevresim takımıyla başlıyoruz. Buysa çikolata aromalı zarf. Kapatmak için yaladığınızda çikolata tadı alıyorsunuz. Bu da gayet gerçekçi görünen çikolata şeklinde bir hesap makinesi. Sırada lüks bir banyo var. İnanılmaz ama tümü gerçek çikolatadan yapılmış. iki yüz elli bin liraya satın alabiliyorsunuz. Bu kalıpla çeşitli oyun konsollarının kolu şeklinde çikolatalar yapabiliyorsunuz. Bitmiş halleri de işte böyle görünüyor. Buysa içinden erimiş çikolata akıyormuş gibi görünen bir masa lambası. Bu sweatshirt sayesinde ortalıkta kocaman bir tablet çikolata gibi dolaşabiliyorsunuz. Bu da hayal ettiğiniz şekillerde çikolata üretebilen üç boyutlu yazıcı. Çikolatayı bilgisayarda tasarladıktan sonra yapabiliyorsunuz. Mesela bu büst de yazıcımız sayesinde hayalden gerçeğe dönüştürülmüş. Buysa çikolata şeklinde güler yüzlü bir telefon kılıfı. Bu sevimli sehpaların üzerinden erimiş çikolata damlıyormuş gibi duruyor. İddiaya göre bu haplar yellenmenin çikolata gibi kokmasını sağlıyor. Bunun için yapmamız gereken birkaç tane çikolata kapsülü yutmak. Gaz çıkardığınızda etrafa çikolata kokusu yayılıyormuş. Sırada çikolata düşkünü kadınlara özel bir kol çantası var. Buysa erimiş çikolata gibi görünen bir kapı tutacağı. Bu da çikolatalı kek konservesi. Kutuya biraz su ekleyip on beş dakika bekleyince yenmeye hazır hale geliyor. Ekranda gördüğünüz mumu yaktığınızda bulunduğunuz yere çikolatalı pasta kokusu yayılıyor. Ve işte bu da çikolatalı çubuk dondurma şeklinde bir U S B bellek. Buysa çikolata esanslı sabun. Yıkadıktan sonra elleriniz çikolata kokuyor. Bu kadınlara özel ürünse erimeye başlamış çikolataya benzeyen bir telefon kılıfı. Dilerseniz çikolata görünümlü duvar kaplamaları sayesinde evinizin her tarafını çikolatayla kaplayabilirsiniz. Son olarak buysa çikolatadan üretilen bir yüz maskesi. Sürüldüğünde işte bu şekilde görünüyorsunuz. Sıra video önerisinde. Oha diyorum da Serdar bu kez PlayStation kolunu kesti. Tıklayın bakalım içinde ne varmış. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.